Dostlar kanalıma xoş gəlmisiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile videosu ilə sizləyəm. Dostlar, bu gün əfsanə bir maç olacaq. Nə də digərlərindən fərqi 2v2 anbar modunda oynayacağıq və ortada bir məbləğ var. 100 manat dəyərində mükafat var qalibə. İnşallah ki, bəyənərsiz, like atbə və abunə olmağı da unutmayın kanala. Digər videoları da qaçırmamaq üçün bildirimləri açmağı unutmayın. Kəsək videomuza. Dağıga gerek. Ben e, m 416 16 cildim, Özde saldan cedram. Bir tane bomba attım. Bomba attım. Dedik attı mı? Oh oo. Oh, oh. whoa. The blue team has scored for <laughs> the O bu akağa baxıra. Aka sağ ol. Deyəm mən keçim çayə. Şey, P90-a. Aa, aa, aa elə yoxda maga elə yoxda gəca. Ayıbdır. Ardadı bu? Sağ ol, sağ ol. Mən soldan girəm. Getdi. Ona koç koç koç. Nə ya. Nurla bu ağaq ya Nurla. There goes, there goes. Soldan Keşkeyi vurdu yani, Yaxşı. Geldim maga. Bittin sen. Diyan diyan çamran. Arkadan gireceğim. Oh! Gülüm o Kınar! Adam sonraki! Oha! Ağzımızın <laughs> içindeler. Çamran diyan bizi sıkıştırıblar. Da güvendim Ha. Her <laughs> bir tane cüllü attım. Şu. <laughs> à, Nuriye, yerde, yerde, deyəm, o, orda çıxmadan mağa buradasan, sayfənlər. Bağda gəlir. Ah. Nuryə va yatıb yerə tülkü. Arda. Yerdə, yerdə deyəm, amma indi onu qaldıracammdır oradan. Sağı gözdə gəlir sağdan desən. Ambarın içindədir. Oh, oh, oh. O, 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 canın babat getdin sən. Babat şeydi. Ukh, keçərsən. Orey kutuzuro galip seçti yere <laughs> Şerefsiz canım şeref. <Reloading. gülüyor> Beni de nurlansın Bir tane yedi <laughs> Öldü Ouuu <laughs> oh, oh, oh. Babaaat Diyan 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 Dava çeşit verdi Uff oh, kaşık koydum herhalde Arif, dur, arif bu var ya <laughs> Ne istiyor ki bunlar diyen yani, ya. Bu ne diye? Ben bu avku neye götürmüşüm? Bu biri. Buradan da bir buralar ortalar. Kaşak ol, ben bu akarın götürüyorum. Bakaydan çıxıb götürməmişəm. Yaxın məsafədə canavar hə, var da, bak Allahım dost. Ay burdadır ki. Nə? Ay da. Ha pink malt 218 şeyinə. Nə var indi bu? Oy ölmeyeyim ki ben bıraktım ki bu ölümü Nur geldi daha da olsa <laughs> Ama orada ne gözlürsen ay Nur lan <gülüyor> <gülüyor> Ben en azından adam böyle peten en dağılı la <laughs> Ben soldan girdim çamra Aha geldiler Ben de cettim. Kardeşler cettim. Kardeşler cettim. Kardeşler cettim. Kardeşler O zaman da <laughs> Sen daha fena bir mektup Nerede? Benim için bir dokunur koydum He Kaçan lira ben beri yani Oba sen o üstüne vururlar ya mert öteç Koç koç, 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 koç. akan güllesi kurtarmaya vakt aldı ya Böyle şerefsiz diyor olmaz Ciddi paracıklar, ciddi. Öldürebildin yoksa? Ay da öldürdüm kaldım vurdu Allah bu mağaza canavar çıma oynuyor ha bu arada. Kırıldın nedir bu ne lan? <laughs> Gel yani, gel yani biraz arka oyna çamra. Ay ne arka içine taşıyabilirler beni. Davay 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 sarjat ile sarjat ile tazile ortadan cirirler afçir verdi. Bagaşa bir tane abime koydum. <laughs> Ömür boyu adından satmadı. Evet o. So. Can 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 can. Vay da kimsin vurdum vurdu. Oha. Oh. Can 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 kaya. Doğru Amma bunlar gəl bura. Qaqa tindən vurdum da. Yəni da bundan yaxşısını bacaram mən. Görmədə. Kimi var qardaş? O düş, düş, düşəsən. Ah. Gəl gəl, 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 biraz yaxın oyna. Nurlana aldım, Ay, şey maqan götçəmmadam. Hə, hə. Savan girdi. Aldım. Maqan götürdüm Avukuna. Nurlan sağda adı gəlir. Gedirəm sağa. Aldım Nurlan'da. Ya, Nurlan da. Nurlan gəlsə M249-a hazırlamışam. <laughs> sağdan gəlirlər, sağdan çam sən yanından gəlirlər. Oy, bu nə marka Ben onu ona tutuzdurdum. <laughs> Yatıp vurdum seni. Daha tapmışam seni. Nurlan'a tapmak lazım da. Abi de burada. Ben sağdan gittim Nurlan'ı da alacağım. Ben geldim. <laughs> <laughs> Nurlan hazır. Kaşay. Sağ bile. Kaç kaç kaç. Ben bir tane bir tane koysa hazırım. Oy bu demirin arkasına giren vardı. Oy kaç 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 kaç. Çam çam koru beni koru koru. Akımda 20 tane gülle kal. <gülüyor> <gülüyor> aldım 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 aldım. Aldım aldım. Akıya çeştim 8 <laughs> mermim kalıp çeydi. Tamam <laughs> tamam tamam. Davay davay setim getməsə yaxşıdır inşallah. Kaka pinkim var özde 300. Aaaa bu ne? Çamı çamı kömeyle bana. Al avut zırh tez ol tez ol. 29 29. Davay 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 davay. Telasma telasma rush oynama. Ooo! Oh. <laughs> Super! Bahar ətləsətdin sənə. Gəlsin, gəlsin. O 14-15 basıb, həqiqətən möhtəşəm oydu. Super, lezzətli idi həqiqətən. Gözəl, gözəl. Süpər. Elə dostlar, Bir də xoşsa gəldisə, like atıb abunə olmağı unutmayın. Belə videoların davamına gəlmək istəyirsinizsə, kommentlərdə bildirə bilərsiniz. Dostlarınızla paylaşmağı digər sosial şəbəkələrdə. İnşallah ki, artıq gələcək fərqli-fərqli -fərq videolarla qarşınızda olacam. Öpürəm, özünüzə möğərt olun. Sağ olun.